Obsesyon nedir ve kompülsiyon nedir? Obsesyon, yani takıntı da diyebiliriz, kişinin zihnine istemsizce gelen rahatsız edici ve yineleyici düşüncelerdir. Bunu dürtüler ya da imgeler olarak da düşünebilirsiniz. Genelde kişinin isteği dışında ortaya çıkarlar. Yoğun anksiyete ve huzursuzluk yaratabilir kişide. Ve kişi bunun saçma ya da mantıksız olduğunu bilse de zihnine gelmesini engelleyemez. Mesela şey gibi düşünün. Ellerim mikroplu, hastalık kapacağım. Ocağı açık unuttum, ev yanacak. Ya da birini incittim mi acaba diye tekrar tekrar düşünme hali. Kompülsiyon ise obsesyonların yarattığı kaygıyı azaltmak veya hayali bir felaketi önlemek için yapılan yineleyici davranışlar ya da zihinsel eylemlerdir. Genelde geçici rahatlama sağlatır ama uzun vadede düzenli yapılan bu hareketlerle obsesyonu güçlendirebilir. Mesela şöyle düşünün, davranış olarak sürekli el yıkıyor ya da zihinsel olarak içinden sürekli sayı saymak gibi. Buna şey de ekleyebiliriz, ritüeller mesela. Ritüel yapmak da buna giriyor. Çünkü ritüel yaptığında rahatlıyorsun ya. İşte nazar değdi diye düşünüyorsun. Gidiyorsun tütsüler bilmem neler yapıyorsun. O zaman da işte yok oluyor, temizleniyor gibi hissediyorsun. Bunu sürekli yapıyorsun. Bu da buna giriyor. Takıntı olduğumuz e, konuyla alakalı tekrar ettikçe e, bu davranış aslında pekişiyor. Ve pekiştikçe de aslında daha da güçleniyor. Daha da buna bağlanıyoruz. Ve e, bağlandıkça da, bu hareketleri yaptıkça da, tekrar ettikçe de güçlendiği için artık kontrol edilemez bir noktaya gelebiliyor. Bizim e, psikologların ve psikiyatrlerin D S M beş diye bir e, tanı e, kriterlerini gösteren bir kitabımız var. Orada da yazdığı üzere ilk olarak zaman alıcı olması önemli. Yani e, günde belli aralıklarda bir saat, iki saat, birkaç saat. Belirgin bir sıkıntı yaratıp yaratmadığına bakarız. Kişinin sosyal, mesleki ya da günlük işlevliğinin bozulup bozulmadığına bakarız. Ne olabilir mesela? Bir kadına takıntılı olması, bir erkeğe takıntılı olması da olabilir yani. Sen bu konuda kendini kontrol edemeyeceğin için kendi kendinin de farkına varamayabilirsin. Ama etrafındaki insanlar sana hani normal değilsin, hani bak takıntılı davranıyorsun, yok öyle bir şey falan gibi şeyler diyorsa, sen bir doktora git vesaire diyorlarsa o zaman doktora gitmende, yani bir psikoloğa ya da psikiyatriste gitmende muhakkak fayda var. Görüşürüz.